Geldik sayı kesir problemleri test 2'ye gençler. İlk sorumuzla başlayalım. 5 kilogram elma ve 3 kilogram armut toplam 181 TL'ye satılsaydı. Tamam, elmanın birim fiyatına E, armuta da A diyelim. O zaman 5 elma artı 3 tane armut 181 liraymış. 1 kilogram elma 50 kuruş ucuza. 1 kilogram elma 50 kuruş ucuza ise E eksi 0,5 diyeceğiz. Tamam. 1 kilogram armut 50 kuruş daha pahalıya. A artı 0,5 desek birbirleriyle aynı olacakmış. O zaman elma eşittir armut artı 1 TL diyeceğiz. Tamam. Elma armut artı 1 TL ise şuraya armut artı 1 TL dedik. 5'e çarparsam 5A artı 5 artı 3A 181 yapacaktır arkadaşlar. Şimdi buraya bakarsak 8 tane A eşittir. 181'den 5 çıkarsa 176 yapar. 176'yı da 8'e bölersek arkadaşlar A buradan 22 gelecektir. 1 kilogram elmanın fiyatı sorulmuş. Elma neydi? Elma neydi? A artı 1'di. O zaman 23 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 2'ye. Aşağıdaki ekranda bir belediyenin düzenlediği aşçılık ve piyano kurslarına katılanların sayıları cebirsel olarak ifade edilmiştir. Tamam. Bu kurslara toplam 78 kişi katılmıştır. Hepsini toplayalım arkadaşlar. 6x eksi 11 78'miş. 6x eşit. Ha, bir dakika. Hemen Leyla gibi atladık ya. Arkadaşlar burada Leyla derken özür dilerim, hani böyle bir tabirdir. Şimdi Leyla arkadaşımız varsa alınmasın üstüne. Bu kurslara toplam 78 kişi katılmıştır. Her iki kursa da katılanların sayısı 13'tür. Şimdi şöyle yapacağız. Küme gibi çözeceğiz bunu. Aşçılık ve piyano diyeceğiz. Buraya 13 kişi katıldıysa aşçılık, yalnız aşçılığa 2x eksi 16 kişi katılmıştır. Buraya da arkadaşlar 4x eksi 21 kişi katılmıştır. Hepsini toplarsam 6x artı 13 eksi 16 eksi 21 eşittir 78'miş. Eksi 3 yapar. Eksi 24 yaptı. 6x eksi 24 eşittir 78'dir. Her iki tarafı 6'ya bölsem x eksi 4 eşittir. 6'ya böldüğümde 13 gelir. X buradan 17 gelecektir. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik soru 3'e. Bir uçaktaki yolcularla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yolcuların 3 bölü 7'si kadındır. Tamam. Toplam arkadaşlar, toplam kaç kişi olsun? İşte 42x kişi olsun. Paydanın ortak katı ya. O sebeple verdim. 3 bölü 7'si 42 çarpı 3 bölü 7 dedik arkadaşlar. 3 bölü 7 dersem 6, 18x'i kadın.
18 eksi yani 28, 18x diyeyim buraya. 42'den de arkadaşlar 18'i çıkartırsam bizim için gelecek olan 24'ü x'i erkek olur. Şimdi uçakta yolcu kapasitesinin çeyreği kadar yolcu vardır. Tamam, o zaman bu ikinci öncülle başlayacağız. Burası gitti. Şimdi yolcu kapasitesinin çeyreği kadar yolcu vardır diyorsa x demeyeyim burada. Çeyreği kadar olacaksa 4'e bölünebilir bir şey vereyim. O zaman buraya 84x dedim. 84x ise bunun çeyreği ne yapar arkadaşlar? 21 yapar. Şimdi o zaman 21x yolcu var ve bunların 3 bölü 7'si yani 9x'i kadın. O zaman 12x'i de erkek geldi. Uçaktaki erkek yolcu sayısı uçağın yolcu kapasitesinin kaç katıdır? Uçaktaki erkek yolcu sayısı uçaktaki yolcu kapasitesinin tamam 84x gelecek arkadaşlar. Zaten direkt 84'ü 12'ye böldüğünüzde arkadaşlar 7 defa gelecektir. 1 bölü 7 gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 4'e. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturduğunda 3 öğrenci ayakta kalıyor. O zaman sıra sayısı x olsun. Üçerli otururlarsa, ikişerli otururlarsa 2x kişi oturur. Artı 3 öğrenci ayakta kaldı. Sıralara üçerli otururlarsa bu kişi sayısıdır arkadaşlar. Üçerli oturdular. 4 sıra boş kalıyor. 4 sıra boş kalıyorsa arkadaşlar 4 kere 3'ten 12 kişilik yerimiz var daha sınıfta. Mevcut bu olur. X buradan 15 geldi. X 15 ise sıra sayısı sorulmuş 15. Geldik 5'e. Toplamları 33 olan iki sayıdan birinci sayının 2 bölü 3 ile ikinci sayının 1 bölü 4'ü birbirlerine eşittir. O zaman birinci sayının x, ikinci sayının da y olsun. Birinci sayının 2 bölü 3'ü 2x bölü 3, ikinci sayının 1 bölü 4'üne eşitmiş. Buradan 8x eşittir 3y gelir. O zaman ben buraya 8k, buraya da 3k dersem toplam 11k gelir. 11k 33 ise k 3'tür. Bunların farkları sorulmuş. 5k, 5 kere 3'ten 15 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru 6'ya gençler. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturduğunda 3 öğrenci ayakta kalıyor. Az önce çok benzeri, hatta aynısını yapmıştık ama burada sınıf mevcudu soruluyor. Dikkat edin. Şimdi 3 öğrenci ayakta kalıyorsa ikişer ikişer oturduğunda 2x artı 3 kişi dedik sınıf mevcuduna. Üçerli oturduklarında 3x, 4 sıra boş kalıyorsa eksi 12 demiştik. 15 eşittir x geldi. Bu sıra sayısıydı. Şimdi bu sefer sınıf mevcudu sorulmuş. Getir yerine koy bunu. 15 çarpı 2 30, 3 daha 33 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru 7'ye. Bir iş yerinde çalışan tüm elemanların 1 bölü 3'ü işe yeni başlamıştır. Yeni başlayanlar normal mesai ücretinin 1 bölü 3'ünü almaktadır. Tamam. Şimdi arkadaşlar mevcudu 300x diyelim. Şimdi 1 bölü 3'ü 100x kişi yeni başladı. Geri kalan 200x kişi eski.
Bunlar yeni. Ve her biri eskilerin 300Y alırken yeniler o zaman 1 bölü 3'ü maaş alıyorsa burası 100Y kadar alacak. Aldı. Bu da aldı. Bir günde çalışanların ücreti 14.000 TL. Yani 10.000 XY artı eskiler de var. 6.000 60.000 XY. Toplarsak 70.000 XY eşittir 14.000 geliyormuş. Buradan 3 tane sıfırı attık. X çarpı Y eşittir arkadaşlar 14 bölü 70 geldi. Tamam. Yeni başlayanlara dağıtılan bir günlük ücret toplam kaç TL'dir? Yani bana ne sorulmuş arkadaşlar? Yeni başlayanlara bir günlük dağıtılan 10.000 XY sorulmuş. XY yerine 14 bölü 70 yazdım. Birer sıfırını attım. Bununla bu gitti. 2, 20.000, 2000 gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 8'e. 410 kilogram pirinç 3 çuvaldan birinci çuvala, 3. çuvaldan 20 kilogram fazla, 3. çuvala ise ikinci çuvaldan 30 kilogram fazla olacak şekilde paylaştırılıyor. Birinci, ikinci, üçüncü çuvalımız var. Şimdi üçüncü çuvala ikinci çuvaldan 30 kilogram fazla. O zaman x ise burası x artı 30 oldu. Birinci çuvala üçüncü çuvaldan 20 kilogram fazlaysa burası da x artı 50 oldu. Toplarsak 3x artı 80 eşittir 410 geldi. Bunu karşıya atarsak 330 eşittir 3x yapar. X buradan 110 yaptı. İkinci çuvala 110 kilogram pirinç konar. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik arkadaşlar soru 9'a. 3 defter artı 2 kalem artı 1 silgi 70 liraymış. 2 silgi artı 1 kalem, 1 kalem artı 2 silgi 41 liraymış. Buna göre bir defter, bir kalem, bir silgi ne kadardır diye sorulmuş. Topladık. 3 tane defter artı 3 tane kalem artı 3 tane silgi 121 lira mı yaptı? Bir dakika, 111 lira yaptı arkadaşlar. O zaman 3'e bölsek her tarafı bir defter, bir kalem, bir silgi 37 lira denk gelir. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik soru 10'a. 3 aşamalı bir sınavda öğrencilerin 1 bölü 4'ü birinci aşamada, kalanların 1 bölü 6'sı ikinci aşamada, son durumda kalanların 3 bölü 5'i üçüncü aşamada eleniyor. İkinci aşamada elenenlerin sayısı 30 olduğuna göre sınavı kazananların sayısı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar 4, 6 ve 5'in ortak katını alsak 120x kişi katılmış olsun. Şimdi 120x kişi katıldıysa birinci elemede bizim için 30x kişi elendi 1 bölü 4'ünden. Geriye kaç kişi kaldı? 90x. İkinci elemede bunun 1 bölü 6'sı elenirse yani 15x kişi elendi. Kaldı 75x. 75x'in 3 bölü 5'i elenirse arkadaşlar 15 çarpı 3'ten 3. elemede 45x elendi. 75'ten 45'i çıkartırsam 30x devam. Şimdi arkadaşlar ikinci elemede neresi? Şurası. 30 kişi mi elenmiş? Tamam. O zaman 15x 30 sa x eşittir 2'dir. X 2 ise buraya 2 koyarsam 60 kişi kalacaktır arkadaşlar. Yanılıyor muyum? Bir daha bakayım. Birinci aşamada 1 bölü 4'ü birinci aşamada. Tamam. 1 bölü 4'ünü eledik 30x. Bunu eledim. Sonra kaldı 90. 90'ın 1 bölü 6'sı 15 yapar. 15'i elersem bu da gitti. Kaldı 75. 75'in 3 bölü 5'ini bulacağız arkadaşlar. Kalanların 3 bölü 5'i 3. aşamada elenmiş. 15 15 çarpı 3'ten 45. 45'i elersem burada 30 kişi kaldı. İkinci aşamada elenenler 30 kişi, yani 15x elenirse kaç olacak arkadaşlar? X 2 olacak. Sınavı kazananların sayısı arkadaşlar 30 çarpı 2'den 60 gelmeli. Total mi? İkinci aşamada elenenlerin sayısı. Elenen totali mi soruyor acaba? 30 45 olsa arkadaşlar 45x eşittir 30 kişi dersek x buradan 15'e sadeleştirsek 2 bölü 3 gelir. 30 çarpı 2 bölü 3 dersek 10, 20 mi geliyor arkadaşlar? 10, evet 20 geliyor. Arkadaşlar buraya bence şöyle bir ibare eklemeliyiz. İkinci aşamada elenenlerin diğerini ikinci aşamaya kadar toplam elenen gibi bir ifade eklememiz daha sağlıklı olacak. Geldik soru 11 arkadaşlar. Cebindeki tüm parasıyla 4 kilogram elma, 3 kilogram portakal ve 2 kilogram muz alan Ali, sallıyorum 300 lira para ödemiş olsun. Çünkü payda 3 ya arkadaşlar. Ortak bir katını aldım. Her üç meyveden de birer kilogram azalsa 3 elma, 2 portakal, bir tane muz aldı. 1 kilogram aldı.
1 bölü 3'e artıyorsa 200 TL ödemiştir buraya. O zaman ben bunları eşitleyeyim. Bunu 2 ile bunu da 3 ile çarpayım arkadaşlar. O zaman 8 tane elma artı 6 tane portakal artı 4 tane muz. 9 tane elma artı 6 tane portakal artı 3 tane muz eşit. Muz buradan elmaya eşit geldi arkadaşlar. Bunları karşıya atarsam. O zaman getirip yerine koyalım. Burada zaten paramız total 300'dü. 6 tane muz artı 3 tane portakal 300 olur. Ben 6 kilogram muz alırsam 3 kilogram portakal alabilirmişim. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik soru 12'ye. Ali Berk Can'ın toplam 100 oyun kartı vardır. Tamam. A, B, C dedik arkadaşlar. Burada A tane, burada B tane, burada C tane olsun. Toplamı 100'müş. Yani şuraya yazayım. A artı B artı C 100'müş. Sonra diyor ki Ali kartların yarısını Can'a. Tamam. A bölü 2 kaldı. Can artı A bölü 2 oldu burası. Berk kartların 3'te 1'ini Ali'ye. Aynı anda veriyor. Tamam. Berk kartların 3'te 1'ini Ali'ye verecek. O zaman A bölü 2 artı B bölü 3. Burada kalan 2B bölü 3 kaldı. Can kartlarının 5'te 1'ini C buraya verecekti. 2B bölü 3 artı C bölü 5. Burada da kalan 2C bölü 4C bölü 5 kalır. Artı A bölü 2. Birbirine verdiğinde başlangıçtaki kart sayısı değişmemektedir. Yani şu ifadeyle şu ifade, bu ifadeyle bu ifade, bu ifadeyle de şu ifade birbirlerine eşitmiş. Tamam. Buradan sonra ne diyeceğiz bakalım. Başlangıçta Can'ın kart sayısı Berk'in kart sayısından kaç fazladır? Şunları birbirlerine eşitleyelim arkadaşlar. A bölü 2 artı B bölü 3. Bunu karşıya atarsam A bölü 2 eşittir B bölü 3. A'ya 2K dersem B 3K'ymış. Bunu söyleyebilirim. A 2K ise B 3K. Getirdik yazdık. B eşittir 2B bölü 3 eşittir C artı C bölü 5 geldi. Tamam. B yerine 3K yazmıştık. Şuraya 3K yazdım. Bunlar gitti. Burası 2K kaldı. Burası da 3K kaldı. Karşıya atarsam K eşittir C bölü 5. C'ye de 5K dedik. Hepsini toplarsam 10K 100. K 10 yapar. O zaman Can'ın kart sayısı 50 başlangıçta. Berk'in kart sayısı Berk kimdi? Buydu. 3K'ydı. O zaman burası da 30. Çıkartırsam 20 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Geldik soru 13'e. Birinci şekilde iç içe 12 bardağın yerden yüksekliği 41 santimmiş. Tamam, ikinci şekilde 5 tanesi ters, 7 tanesi düz duran 12 bardağın yerden yüksekliği 51 santimdir. Bardaklar iç içe geçtiğinde oluşan bardaklar birbirine eşit olduğuna göre 4 tanesi düz duran 8 bardağın yerden yüksekliği en fazla kaç santim olur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar saydığımız zaman 12 bardağın iç içe 1, 2, 3, 4 bu aralıkta 12 tane var. Tamam, 12 tane x artı y eşittir 41 gelecek.
Aynı şekilde burada ne var arkadaşlar? 5 tanesi düz, 7 tanesi ters duran. Yine 12 tane x artı 3y eşittir 51 gelecek arkadaşlar. Buradan çıkartırsam 2y eşittir 10, y eşittir 5 gelir. Y 5 ise getirdik, yerine koyduk. X buradan kaç gelecektir arkadaşlar? 5, 60 geldi. Şunu karşıya attım. 36, x eşittir 3 gelecektir. Tamam. Burada en fazla kaç tane? Şimdi şöyle şöyle yazsam bir tane bardağı, diğerini ters yaparım. Yine düz ters şeklinde bu şekilde gidecek. O zaman burada 8 tane ters, 8 tane düz var. O zaman 8 çarpı x'e kaç demiştik? 3. Buraya da 5 dersem 40 artı 24'ten 64 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir.